Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Piyasaya yön verebilecek önemli gelişmeleri, on-chain analizlerini, Bitcoin, Ethereum ve sizden gelen altcoin'leri teknik analiz üzerinden günlük olarak değerlendirdiğimiz Kripto Nabız programına hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlayacağız. Analizlere geçmeden önce hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanala destek olmak için like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize, piyasadaki önemli gelişmelere dalış yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta boyunca Kripto Nabız programında konuştuğumuz negatif senaryo olan kırk bin dolar seviyesinin destek olarak çalışmaması Cuma akşamı itibariyle gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Hatırlarsanız size burada otuz yedi bin dört yüz seviyesine kadar bir geri çekiminin gelebileceğinden bahsetmiştim. Dolayısıyla bizi düzenli olarak takip eden arkadaşlar için panik, sıkıntı yaratacak herhangi bir durumun yaşandığını düşünmüyorum açıkçası. Peki bundan sonra nasıl bir hareketlik beklemek gerekir? Bitcoin ve altcoin'ler için bizim için türbülans bitti mi? Bundan sonra nasıl bir strateji uygulamak gerekir? Bunları teker teker ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Ama ilk etapta piyasadaki önemli gelişmelere ve piyasanın genel durumuna bir göz atmak istiyorum sizlerle beraber. Şimdi ilk etapta piyasanın genel durumuna baktığımızda toplam market cap olarak bir nokta seksen sekiz trilyon dolarlık bir seviyede olduğumuzu, dünden bugüne yüzde bir nokta otuz sekizlik toplam market cap'te bir artış gerçekleştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Korku ve açgözlük endeksine baktığımızda şu anda yirmi beş seviyelerinde, yani aşırı korku seviyesinde olduğumuzu görebilirsiniz. Benim stratejim piyasa bu seviyelerdeyken alım yapılması yönündedir arkadaşlar. Burada tabii ki all-in giriş yapmaktan bahsetmiyorum. Parçalı olarak, kademeli olarak buradaki düşüş seviyelerinin değerlendirilmesinin sağlıklı olacağını düşünüyorum. Dün paylaşmış olduğum AVAX videosunda da bundan bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz bu videoda mutlaka izlemenizi tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar. Şimdi yine son yirmi dört saat içerisinde en fazla kazandıran ürünlere, altcoin'lere baktığımızda ilk etapta R A T projesi gelmekte. Dünden bugüne yüzde kırk üç nokta yedilik bir artış gerçekleşmiş. İkinci sırada yüzde otuz dört nokta dörtlük artışla Gari projesi yer almakta arkadaşlar. Üçüncü sırada Stark projesi yer almakta. Dünden bugüne yüzde on sekiz nokta birlik bir artış kaydetmiş. Yine bunu takiben K M D geliyor. Bunda yüzde on yedi nokta sekizlik bir artış gelmekte. Arkasından Earn geliyor yüzde on yedi nokta bir Ve son olarak da Quant projesi geliyor. Bu da yüzde on altı nokta altılık bir artış kaydetmiş arkadaşlar. Bu tür projelerin, bu tür altcoin'lerin hangi borsalarda bulunduğunu, hangi borsalardan alım satım yaptığımla ilgili çeşitli sorular geliyor. Benim kullandığım borsa gateio borsasıdır arkadaşlar. Birçok ürün yelpazesi olması ve güvenilir olması açısından açıkçası tavsiye edebileceğim borsalardan biri olduğunu söyleyebilirim. Yorumlar kısmına kayıt linkini bırakacağım. Kayıt olmak isterseniz bu link üzerinden de kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Peki gelelim son yirmi dört saat içerisinde en fazla aranan ürünler neler olmuş diye bakacak olursak. Birinci sırada arkadaşlar Moonbeam yer alıyor, bir blockchain projesi. İkinci sırada Biconomy yer almakta. Bu da bir blockchain projesidir. Üçüncü sırada Solana yer almakta arkadaşlar. Dördüncü sırada Bitcoin. Beşinci sırada Silo. Son olarak da arkadaşlar Immutable X yer almakta. Burada kategori olarak aranmalara baktığımızda yoğunlukla Layer bir projeleri üzerinde bir arama yapıldığını göstermektedir. Bunun da sebebi nedir arkadaşlar? Bu tür sert düşüşler sırasında Layer bir'lar daha az etkilenmektedir. Buna bağlı olarak da Layer bir'lara doğru bir akımın olduğunu görebilmekteyiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde dünden bugüne Top on listesinde yer alan ürünlere baktığımızda Solana'da dünden bugüne yüzde dokuz nokta beşlik bir artış, Luna'da yüzde yedi nokta üç, Ethereum'da da yüzde dört nokta sıfır altılık bir artışın söz konusu olduğunu görebilirsiniz. Peki gelelim piyasadaki önemli olan gelişmeler nelerdir? Bunun ardından Bitcoin'e, Ethereum'a ve sizden gelen altcoin'lerin teknik analizine bakacağız. Nasıl bir strateji uygulamak gerekir? Burada kazanan tarafta kalmak adına nasıl adımlar atılması gerekir? Bunları teker teker konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ilk etapta piyasadaki önemli haberlere gelelim. F E D tarafında bir haberimiz var arkadaşlar. F E D üst düzey yetkililerinin kripto alım satım işlemlerini yapmasını yasakladı. Bu kararın arkasında özellikle halkın komitenin çalışmalarının tarafsızlığına olan güvenini arttırma yönünde olduğunu paylaştılar arkadaşlar. Açıkçası negatif bir haber midir? Negatif olarak değerlendirilebilir ama çok da piyasayı etkileyebilecek, üzerinde spekülasyon yapabilecek bir haber niteliğinde olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Gelin bir diğer haberimize bakmaya. F E D üst düzey yöneticilerinin kripto para alım satımı yasaklaya dursun. F E D yönetim kurulu üyesi tarafından A B D'nin dijital paralar konusunda dünyaya liderlik etmesi gerektiğiyle ilgili bir açıklama geldi arkadaşlar. Daha önceki yayınlarda bahsetmiştim. Bu tür kamuoyu önünde olan önemli isimlerin kripto parayla ilgili yapmış olduğu pozitif açıklamalar gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle adaptasyon, daha fazla kişiye ulaşma açısından değerli bir haberdir arkadaşlar. Burada da özellikle F E D tarafında yer alan bir yönetim kurulu üyesi tarafından böyle bir haberin, böyle bir açıklamanın gelmesi piyasa üzerinde de pozitif bir algı yaratacağını düşünüyorum. Gelin bir diğer sonraki haberimize, Georgia tarafından gelecek arkadaşlar. Amerika'daki Georgia eyaletinde arkadaşlar kripto madencilerinin çeşitli vergilerden muaf tutacak bir yasa tasarısı hazırlanıyor. Burada da yine aynı şekilde piyasanın kripto parayla olan adaptasyonu konusunda pozitif katma değer katacağını düşündüğüm haberlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Gelin bir diğer önemli gelişmeye arkadaşlar. Meksika tarafında Meksika'nın en zengin üçüncü milyarderi arkadaşlar şöyle bir tavsiyede bulundu. Bitcoin'i alın, satmayı tamamen unutun.
İlerleyen dönemlerde bana teşekkür edeceksiniz şeklinde bir açıklamada bulundu. Bu tür yatırımların teker teker kurumsallardan, önemli kişilerden geldiği açıkçası piyasa üzerinde tekrardan pozitif bir etki yaratacağını düşünüyorum. Özellikle bu tür düşüş dönemlerinde böyle bir ilginin olması gerçekten pozitif bir hareketlik katacağını düşünüyorum önümüzdeki günler için. Gelin bir diğer önemli gelişmeye arkadaşlar. Burada Ethereum balinalarının en büyük bin Ethereum balinasından bahsediyoruz arkadaşlar. Cüzdanlarınıza baktığımızda S H I B tarafında buradaki düşüşü değerlendirerek yaklaşık olarak bir nokta iki yüz yetmiş beş milyon dolar civarında bir Shiba alımı yaptıklarını görebilirsiniz. Geçtiğimiz hafta Cuma günü yapmış olduğum yayında da buradaki balinaların S H I B akümülasyonuna devam ettiğiyle ilgili bir haberimiz vardı arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmıştım. Dolayısıyla burada özellikle S H I B tarafında Ethereum balinalarının düşüşleri fırsata çevirdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Gelin bir diğer önemli gelişmeye, Huobi'nin C E O'su Bitcoin'de yeni bir rally'nin ancak iki bin yirmi dört sonu itibariyle gerçekleşebileceği yönünde bir açıklama geldi. Açıkçası ben bu şekilde düşünmüyorum arkadaşlar. Burada dananın kuyruğunu kopacağı tarih on üç on dört Mart tarihinde Fed'in gerçekleştireceği toplantıda olacağını düşünüyorum açıkçası. Benim beklentim bu toplantıdan sonra yukarı yönlü bir hareketin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü burada hali hazırda zaten Fed'in faiz artışı yapacağıyla ilgili olan negatif haberi zaten fiyatlandı. Bitcoin'i bir geri çekilme gördük arkadaşlar. Dolayısıyla bu toplantıdan sonra kademeli olarak yukarı yönlü hareket edeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Gelin bir diğer önemli haberimize, Play to Earn projelerinden bir tanesi olan Axie Infinity arkadaşlar, bizim de takibimizde olan projelerden bir tanesi. Yaklaşık olarak dört milyar dolar civarında bir N F T satışı gerçekleşerek N F T pazarı içerisindeki en yüksek rakamlardan bir tanesine ulaştığıyla ilgili bir açıklama geldi. Burada piyasa içerisinde ne kadar aşağı yönlü bir hareketlik olsa da arkadaşlar N F T sektöründe bitmeyen bir rüzgar olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bununla da ilgili farklı içerikler sizler için hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunları da en yakın zamanda N F T'ye nasıl alınır, N F T nedir, burada nasıl kar elde edilebilir ile ilgili çeşitli içerikler de paylaşmaya başlayacağız. Dolayısıyla tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanala destek olmak için, daha fazla insana ulaşmak için like butonunu kırmaktan vazgeçmeyin diyorum. Hızlı bir şekilde on-chain analizlerine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta son yirmi dört saat içerisinde borsalara giren çıkan Ethereum ve Bitcoin miktarlarına bakacak olursak arkadaşlar, Bitcoin tarafında son yirmi dört saate dört yüz altmış milyon dolar civarında bir Bitcoin girişi gerçekleşirken beş yüz on dört milyon civarında da bir Bitcoin çıkışı borsalardan gerçekleşmiş. Bu tabloyu nasıl okumak gerekir? Dediğim gibi hafta sonu itibariyle otuz sekiz bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme geldi. Burada şunu görmekteyiz açıkçası bu tablo üzerinde. Balinalar ve burada piyasa alıcıları bu düşüşü fırsat olarak bilip borsalardan ucuz seviyeden Bitcoin alarak arkadaşlar bunu soğuk cüzdanlara aktardıklarını görmekteyiz. Ethereum tarafına bakacak olursak Ethereum tarafında da üç yüz yetmiş milyon dolar civarında bir Ethereum girişi gerçekleşirken borsalara üç yüz sekiz milyon dolar civarında bir Ethereum çıkışı gerçekleşmiş. Burada Bitcoin'e nazaran negatif bir tablo olduğunu söyleyebilirim.
Gelin bir diğer önemli on-chain analizine, burada CoinGape tarafından hazırlanan bu analizi sizlerle beraber paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Burada ilk etapta göstereceğim grafik Bitcoin Entity Adjustment Dormancy Flow analizi olacak. Bu analizde turuncu ile görmüş olduğunuz seviye arkadaşlar Adjustment Dormancy akışı olduğunu söyleyebilirim. Yukarıda gri ile görmüş olduğunuz ise Bitcoin fiyatıdır arkadaşlar. Burada dikkat çekmek istediğim seviye şu. Adjustment Dormancy Flow'un iki yüz elli seviyesinin altına inmesi Bitcoin'in periyodik olarak alım bölgesinin olduğunu bir göstergesidir ki keza bakın fiyatla karşılaştırdığınızda arkadaşlar burada bu seviye ne zaman iki yüz ellinin altına, yani buradaki yeşille çizilmiş olan bant aralığına girdiğinde arkadaşlar burada bir alım bölgesi olarak değerlendiriliyor. Bu seviyeden sonra yukarı yönlü sert hareketlerin geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın iki bin on ikide aynı durum söz konusu. Burada iki yüz elli seviyesinin altına iniyor iki bin on ikide, hatta buradaki yeşil bantın alt sınırına değmekte. Bunlardan yukarı yönlü bir rally geliyor arkadaşlar. Yine keza aynı şekilde bakın iki bin on beşten sonra yine tekrar yukarı yönlü fiyatta bir hareketlilik. iki bin on dokuzda aynı şeyi görüyoruz. Burada iki bin yirmi içerisinde Mart'ta yaşamış olduğumuz pandemiden sonra tekrar yukarı yönlü bir hareketlilik geldi. Şu anda da arkadaşlar görebileceğiniz üzere iki yüz elli bandının Adjustment Dormancy Flow üzerinde iki yüz elli seviyesinin altında olduğumuzu göstermekte. Bu da bize neyi anlatmakta arkadaşlar? Bitcoin tarihsel olarak baktığınızda tekrardan bir alım dönemi içerisinde fiyatın şekillendiğini göstermektedir arkadaşlar. Peki buradaki negatif durum nedir diye soracak olursanız bunu da farklı bir on-chain analiziyle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Buraya baktığımızda Bitcoin balinası olarak adlandırdığımız, yani cüzdanlarında yüz ile yüz bin arasında Bitcoin bulunduran cüzdanların hareketine baktığımızda arkadaşlar buradaki fiyatı olumlu olarak karşılamadıkları, henüz herhangi bir alım hareketi içerisine girmediklerini göstermektedir ki burada asıl piyasayı hareketlendirecek olan iki tane faktör vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi yeni yatırımcılar, ikincisi ise büyük cüzdanların yani balinaların Bitcoin fiyatını düşük olarak kabul edip burada alımları hızlandırmasıdır arkadaşlar. Ama burada balinalar tarafından henüz Bitcoin'in fiyatının dip olarak görülmediği ile ilgili bir hareketlilik olduğunu bu tablo üzerinden okuyabiliriz arkadaşlar. Peki şimdi gelelim Bitcoin, Ethereum ve sizden gelen altcoin'lerdeki son duruma bir bakalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e günlük bazda baktığımızda hatırlarsanız burada bir yükseliş kanalı içerisinde olduğumuzu, burada özellikle kırk bin dolar seviyesinin kilit olduğunu, bu yükseliş kanalının devamlılığı açısından önemli bir seviye, kaybedilmemesi gereken bir alan olduğunu paylaşmıştık arkadaşlar. Bu alan ne yazık ki şu anda kaybedilmiş durumda. otuz sekiz bin dolar seviyesine kadar aşağı yönlü dün itibariyle bir hareketlilik gördük. Şu anda Bitcoin'de otuz dokuz bin dolar bandında tutunmaya çalışıyor. Peki burada önemli olan kilit seviyeler nelerdir? Hangi alanları beklemek gerekir? İlk etapta bununla ilgili bir açıklık getirmek istiyorum size arkadaşlar. Benim stratejim şu yönde arkadaşlar: kırk bin dolar altı Bölgesel olarak, parçalı olarak alımlar yapmaya devam ediyorum. Burada otuz sekiz bin dolar seviyesinden tekrardan bir pozisyon açtığımı paylaşabilirim. otuz yedi bin dolar ilk destek seviyesi olacak. Burada Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı otuz yedi bin dört yüz. Bu alanın destek olarak çalışılmaması durumunda otuz iki bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar bir geri çekime gelebilir. Burada tekrardan yüzde beş yüzde on arasında tekrardan parçalı olarak alım yapmaya devam edeceğim. Peki önümüzdeki günlerde Bitcoin'e nasıl bir hareketlilik beklenebilir? Açıkçası arkadaşlar şunu söyleyebilirim. İlk etapta otuz yedi bin dört yüz seviyesine kadar tekrardan aşağı yönlü bir geri çekiminin gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle F E D toplantısına kadar kırk bin ile otuz yedi bin dolar arasında bir fiyatlama olacağını düşünüyorum açıkçası. Burada özellikle dip seviyelerin dediğim gibi parçalı alımlar için iyi fırsatlar yaratacağını düşünüyorum. M A C D'ye baktığımızda şu anda Bitcoin tarafında negatif olarak seyrettiğini göreceksiniz. Keza aynı şekilde R S I tarafına baktığımızda da elli seviyesinin altında olması bizim için istediğimiz bir senaryo değildir arkadaşlar. Peki burada gelelim Ethereum ve altcoin'lerde nasıl bir strateji uygulamak gerekir? Bunları bir konuşalım arkadaşlar. Ethereum'a baktığımızda bahsetmiş olduğum parçalı alım seviyesine geldiğini, iki bin altı yüz doksan dolar civarında şu anda fiyat seyretmekte arkadaşlar. Dün itibariyle iki bin beş yüz dolar seviyesine kadar bir aşağı yönlü hareketli geldi. Burada ilk destek seviyemiz Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı bandı olan iki bin dört yüz altmış yedi seviyesi olacaktır. Bu alanın aşağısında iki bin dört yüz ile iki bin iki yüz bandı iyi bir tekrardan parçalı alım bölgesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada tekrar etmek istiyorum. All-in'den bahsetmiyoruz arkadaşlar. Parçalı olarak bütçenizde belirli seviyeler oluşturarak yüzde beş, yüzde on, bu tamamen size kalmış. Kendi stratejiniz doğrultusunda bu tür parçalı alımları gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Gelin bir diğer ürünü konuşmaya, Solana'ya bakalım. Solana'ya baktığımızda Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan seksen yedi nokta yetmiş üç dolar seviyesinin iyi bir destek olarak çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Burada olası herhangi bir yukarı yönlü hareketin gelebilmesi için arkadaşlar özellikle burada güzel bir W şekillenebilir. Bu W ne zaman beklemek gerekir? Burada Fibonacci sıfır nokta beş seviyesi olan yüz on bir doların yukarı yönlü kırılmasıyla beraber Solana tarafında yukarı yönlü sert bir hareket bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda M A C D ve R S I'ye baktığımızda M A C D tarafında negatif bir senaryo olduğunu görebilirsiniz. R S I'da yine aynı şekilde elli seviyesinin aşağısında olması bizim için pozitif bir gösterge değildir arkadaşlar. Gelelim AVAX'a bakmaya. AVAX'a baktığımızda şu anda Fibonacci sıfır nokta beş seviyesi olan seksen bir dolar bandında tutunamadığını görebilirsiniz. Önümüzdeki bir sonraki destek seviyesi arkadaşlar sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci yetmiş yedi yirmi üç alanı olacaktır. Burada özellikle Bitcoin'de aşağı yönlü hareketin sertleşmesi durumunda Fibonacci sıfır nokta altmış dört dolar seviyelerinin mükemmel alım seviyeleri olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Yukarı yönlü olarak bir hareketlik izleyebilmemiz adına özellikle ilk etapta Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi olan seksen dört doksan seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar.
Gelelim bir diğer ürünü konuşmaya. Adaya baktığımızda şu anda adada Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan sıfır nokta doksan altı bandı içerisinde tutunmaya çalıştığını görebilirsiniz. Bitcoin'de aşağı yönlü hareketin sertleşmesi durumunda ise arkadaşlar burada iyi giriş seviyesi parçalı alımlar için sıfır nokta yetmiş altı bandı olduğunu söyleyebilirim. Gelelim Shiba tarafında arkadaşlar. Shiba tarafında güzel bir bull flag olduğunu görebilirsiniz. Bull flag'lerde arkadaşlar neyi bekliyorduk? İlk etapta üst bandın kırılmasını beklemek gerekir arkadaşlar. Üst bandın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü sert bir hareketlilik uygulayabilir. Aşağı yönlü toplama seviyeleri olarak tekrardan önceki yayınlarda söylemiş olduğum gibi burada Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi olan yirmi altı seksen dört ile sıfır nokta beş Fibonacci yirmi dört doksan yedi alanlarının iyi toplama alanları olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi gelin bu hafta içerisinde takip edilmesi gerektiğini düşündüğüm coinleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bir tanesi Leo olacak. Çok sert bir şekilde yukarı bir pump hareketi geldi. Bunlardan bir düzeltme geldi arkadaşlar. Şu anda Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi beş nokta seksen ikide destek bulmaya çalışıyor. Burada tutunamaması durumunda aşağı yönlü Fibonacci sıfır seviyesi olan dört nokta yetmiş dört dolar seviyesinde tekrardan parçalı alımlar yapılabileceğini düşünüyorum. Bu üründe özellikle arkadaşlar bakın şurada çok güzel bir rounded bottom formasyonu şekillenmekte. Özellikle yukarı yönlü Fibonacci üç yüz seksen iki seviyesi yani altı kırk dokuzun kırılmasıyla beraber burada bir çanak formasyonu oluşabilir. Dolayısıyla bu ürünün bu hafta içerisinde takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Gelin bir diğer ürünü arkadaşlar, Mana'ya baktığımızda bir düşüş trendi içerisinde olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. İlk etapta burada beklenecek olan seviye buradaki fiyatın bu bant üzerine kırılmasıdır arkadaşlar. Kırılma sonrası retest beklenebilir. Retestten sonra yukarı yönlü bir hareketliğin geleceğini düşünüyorum açıkçası. İlk etapta üç on beş onlardan üç elli beş seviyelerine kadar bir hedef seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Alt tarafta Bitcoin'de düşüşün sertleşmesi durumunda ise arkadaşlar Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan iki nokta on üç bandının iyi parçalı alım seviyesi olduğunu düşünüyorum. Gelelim son ürünü arkadaşlar, bu hafta içerisinde takip edilmesi gerektiğini düşündüğüm diğer ürün ise Keylay olacak. Keyla'ya baktığımızda şu anda Fibonacci sıfır nokta beş seviyesi olan bir nokta yirmi sekiz seviyesini dirençten desteğe çevirmeye çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu alanın kırılmasıyla beraber burada güzel bir formasyon oluşabilir. Detayları Twitter üzerinden de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dolayısıyla Twitter üzerinden de beni takip etmiyorsanız mutlaka takip etmeyi unutmayın demek istiyorum arkadaşlar. Evet, bugün için paylaşabileceğimiz piyasaya yön verebilecek gelişmeler, on-chain analizleri, Bitcoin, Ethereum ve altcoin teknik analizleri bu şekildedir arkadaşlar. Yarınki yayında tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.